İstanbul'a gelen ve ilk olarak İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret eden Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier, Çukurcuma'daki Masumiyet Müzesi'ni Orhan Pamuk'un rehberliğinde ziyaret etti. Steinmeier'e müzenin karşısındaki antikacı dükkanından Almanya'nın İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarına karşı tutumu nedeniyle tepki gösterildi. Antikacı Nevzat Bey, Filistin bayrakları asıp Steinmeier geldiği sırada "Yaşasın Filistin" şarkısını açarak protestoda bulundu. Camında Filistin ve Türk bayrağı bulunan dükkana Almanca "Sayın Federal Başkan, Gazze'deki katliamı durdurun" yazılı döviz asıldı. İsrail'in Gazze'deki soykırımına siyasi, mali ve askeri destek vermekle suçlanan Almanya aleyhinde Uluslararası Adalet Divanı'nda dava açılmıştı. Almanya burada yaptığı savunmada İsrail'in güvenliğinin Berlin dış politikasının merkezinde olduğunu söyleyerek bunun nedeni tarihimizdir demiş ve İsrail'e yaptıkları silah ihracatının uluslararası hukuk kurallarına uygun olduğunu savunmuştu.